Merhabalar. 97 Escort'a sis farı bağlayacağız. Buradaki sis farımızı arkadaşlar ön tarafa bir sis farı bağlayarak devreye alacağız. Buradaki sis farımız Escort'larda sadece arka taraftaki sisleri devreye alıyor. Ama bu araçlarda ön tarafta sis farı yok. Bu sis farında biz buradaki düğmemize ekstra bir kablo çekerek artısını kullanarak bir tetiklemeyle, röle ile beraber sis farları bağlamayı planlıyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bu arka sislerin 12 voltunu ön taraftaki hemen gösterelim. Bir tane role bağlayarak şuradaki role bağlantısını yaptık. Evet, bu şekilde rolemizin çektiğini görebilirsiniz. Evet, çekiyor. Şimdi bu role bağlantılarının diğer uçlarını da arkadaşlar sis farımıza bağlayacağız. Bağlantımızı yaptıktan sonra videomuza devam edelim. Aküden gelen 12 voltluk güç kablomuza sigortamızı araya koyarak bağlantımızı yaptık. Buradan kabloyu çekerek kaputtan rolemize çekmiştik. Role bağlantılarını biz yaptık. Role bağlantılarımızı anlatayım. 12 volt direkt aküden gelen voltajı 30 nolu pine, şuradaki 30 yazan pine bağladık. Bunun tam karşısına da, yani buradaki 87 nolu pin oluyor bu. 87 tam görünmüyor. Şuradaki 87'yi de sis farlarına bağladık. Diğer iki bağlantının 85 olana gövdeden bir şase verdik. 86'yı da içerideki aracın içerisindeki anahtardan kablo çekerek buraya bağladık. Şu şekilde bağlantısı bu şekilde arkadaşlar. Röle bağlantımızı kısaca buraya çizdim ben. Herhalde anlaşılır şekilde olmuştur. Bu şekilde bağladık.
Sis farımızı bağladık. Diğer tarafta aynı şekilde çift sis olarak bağlandı. Bağlantılarımızı bu şekilde yaptık. Çalışmasını yapabiliriz. Sislerimizi açabiliriz. Evet, sislerimiz açıyor.